Evet arkadaşlar, Menesol unlu mamullerden aldığımız telhane tatlılarımızı borcamımızın içine koyduk. 5 su bardağı su, 5 su bardağı da şeker ilave edip sunumumuzu hazırlayacağız. Evet, 5 su bardağı suyumuzu ve 5 su bardağı şekerimizi ilave ettikten sonra kaynayana kadar karıştırıyoruz. Evet, limonumuzu da damlatıyoruz. Şimdi suyumuz kaynamak üzere. 2-3 damla limon suyu yani sıktıktan sonra altını kısık ateşte alıp güzel kaynattıktan sonra ılık bir şekilde tatlımıza ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, şekerimiz kaynadı. Şerbetimiz oldu. Şerbetimizi ne ılık ne de çok sıcak bir şekilde biraz sonra tatlımıza ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, şerbetimiz oldu. Kenara aldık. Şimdi ılımasını bekliyoruz. Ilık olduğunu nereden bileceğiz derseniz, hafiften kepçeyle alıp elinizle, serçe parmağınızla ılık mı değil mi diye bakabilirsiniz sunum yapmadan önce. Sunum yapmadan önce isterseniz içine ceviz, dondurma, benim gibi de çikolata koyabilirsiniz. Ben şimdi içlerine hepsine tek tek çikolata koyup sunum yapacağım birazdan. Evet, şerbetimiz ılıdı. Şu anda hepsine birer kepçe şeklinde ilave ediyoruz arkadaşlar. Eşit bir şekilde. İsteyen üzerine dondurma da veya muhallebi şekilde de krem şantiyle veya herhangi bir başka bir şeyle sunum yapabilir. Biz böyle bir sunum yapmayı tercih ettik. Videomuzu beğenip takipte bulunabilirsiniz.